Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kan Çiçekleri rekorlar kırmaya devam ediyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel adeta zirveleri adım adım tırmanıyor. Hayranları bir sürü olan Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in hayranları her gün artmaya devam ediyor. Biz de onların hayranları için yepyeni fotoğraflar hazırlıyoruz. Umarım videolarımızı beğenerek, severek izlerler.